Haydi gel. Her kapı çalışında, duyduğum her seste, hissettiğim her nefeste seni bekledim. Hadi gel. Serçenin pencereye her vuruşunda, lambanın loş ışığında, gece damlayan su sesinde, her şarkıda seni aradım. Hadi gel. İçimdeki duyguları hep yeşerttim. Yüreğime sevgi tohumları ektim. Yüzümdeki çizgilerden sana yol yaptım. Hadi gel. Gecenin karanlığında, şimşek çakışında gülmeyi unutmadım senin için. Senin için en sevdiğim elbisemi giydim. Hadi gel. Bir kez olsun. Elinde gül olmasa da. Hadi gel. Hadi gel.